Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi sekiz Mart üç Nisan haftası ikizler ve yükselen ikizler burçları neler bekliyor? Bunların üzerinden geçelim biraz. Ee, bir kere haftaya başlar başlamaz haftanın hemen başında yirmi sekiz Mart tarihinde arkadaşlar Venüs ile Satürn'ün Kova burcunda kavuşacağını söyleyebiliriz. Şimdi normal şartlarda Venüs zaten hayattan zevk aldığımız konular, aşkı temsil eden konular, fa-, finansal, parasal konuları ifade ediyor. Kova burcundaki Venüs biraz daha böyle hani özgürlüğümüze düşkün aşklar konusunda bizi biraz belki, e, eğilim göstermemize yol açıyor olabilir. E, Satürn Kova burcunu yöneten gezegen yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri ifade ediyor. Engelleyici ve kısıtlayıcı özelliklerinin de olduğunu biliyoruz. Bize sorumluluklarımızı hatırlatan bir gezegen. E, bu ikisinin kavuşumu hafta başında sizin adınıza özellikle yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, yüksek öğrenimle alakalı olan konular, sınavlar, hukuksal davalarınız varsa bu meselelerle alakalı olarak belki biraz daha fazla mücadele etmeniz gerektiğini ifade ediyor olabilir. Buralarda kendi ortaya koymaya çalıştığınız performansın yönetici pozisyonunda olanlar veya işin içerisine müdahil olan kişiler tarafından fark edilmemesi, kendi üzerlerine alınılması veya hani buradaki takdirin ve teşekkürün hani sizi e, gelmesi yerine onlara gitmesi yönünde etkiler biraz ağır basabilir. Özellikle hukuku, hukuksal davalar varsa arkadaşlar buralarda biraz daha fazla mücadele e, unsurları söz konusu olabiliyor. Diğer taraftan işte e, eğitimsel konular, yurt dışı ile alakalı, yurt dışına seyahatle ilgili olan meselelerde biraz daha böyle eğri oturup doğru konuşmak, biraz daha böyle hani fazla mücadele etmek, belki biraz daha oradaki performansı arttırıcı etkilerin ağır basması veya ortaya koyduğunuz şeyin takdir görmesiyle ilgili biraz daha sabırlı olmak etkisinin ön plana çıkacağını söyleyebilirim. Diğer taraftan Venüs tabii ki aşkı simgeliyor. Bu süre zarfı içerisinde gerçekten güçlü varsa eğer beklentiniz, aşk fırsatlarıyla karşılaşabilme ihtimali söz konusu olabilir. Ve Satürn işin içerisinde olduğu için buradaki aşkın daha uzun vadeli sonu evlilikle sonuçlanabilecek şans ve fırsatları size sunması yönünde etkiler de bekleyebiliriz arkadaşlar. Buralarda tabii ki hani Kova burcu etkisinin yer alması ki hava elementi Kova burcu, ikizler olarak siz de öylesiniz. Destekleyici bir etkisi de var. Yani siz de çok negatif ortaya çıkacağını düşünmüyorum bu enerjinin. Biraz daha tabii ki belki hani daha hızlı sonuç elde etmek istediğiniz konularda biraz yavaş ilerlemeniz gerektiğini gösterebilir. Ama günün sonunda istediğinizi elde edebilecek pozisyonda size sunacaktır aslında. Hafta sonuna doğru geldiğim zaman bir Nisan tarihi önemli. Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Astrolojik olarak yeni aylar yeni başlangıçları simgeliyor arkadaşlar. Ve Koç burcu enerjisiyle olduğu için ki Koç burcu birinci burç. Burada Hayatımıza gerçekleştireceğimiz yeni başlangıçların çok hızlı aksiyon almasını bekleyeceğimiz bir dönem olacak aslına bakarsanız. Şimdi e, bu Koç burcundaki yeni ay Şiron'la ve Merkür'le kavuşum halinde ki Merkür de İkizler Burcu'nu yöneten gezegen olduğu için sizin adınıza önemli. E, bu e, aslında buradaki risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek, e, bu konulara, olaylara karşı daha net fokuslanabilmek, kendimizi daha net ifade edebilmek, bu sayede huzuru ve o şifayı elde edebilmek yönünde etkileri barındırıyor. Bu yeni başlangıç gerçekten uzun süredir yapmak istediğiniz, belki ertelediğiniz birçok şeyi gerçekleştirebilmeniz konusunda size fırsatlar sunacak arkadaşlar. Ama burada sabırsız olmamak gerekiyor. Sabırsız olduğumuz zaman, çünkü Koç enerjisi içerisinde sabırsızlık var. Sabırsızlık gösterirsek eğer oradaki e, o hani cesaret gösterme veya hani bir an önce olsun e, hırsı e, bize zarar verici boyutlara dönebilir. Duygusal anlamda bir takım yaralanmalara yol açabilir. Koç burcu siz İkizler Burcu adına arkadaşlar sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, grup çalışmaları, faaliyetleri, E, sosyal toplumsal kişiler, konular, olaylar, dernekler, bunlara üye olmak, bunlarla alakalı faaliyet gösteren yerlerle e, ilgili çalışmalar yürütmek anlamında ifade edilebilir. Diğer taraftan kariyer kazançlarınızı da gösteriyor. Yani işiniz, kariyerinizle alakalı olan konularda parasal kazançlarınızı arttırmakla ilgili olarak da güzel fırsatlar ortaya çıkabilir. Şimdi Merkür'ün ve Şiron'un işin içerisinde olması, sosyal çevrenizde size şifa verebilecek kişilerle tanışmak, yeni gruplara müdahil olmak, arkadaş grupları içerisinde hani kendinizi biraz daha fazla gösterebilmek, onlarla diyalog kurduğunuz zaman hani arzu ettiğiniz veya hedeflediğiniz şeylere ulaşabilmek konusunda size fayda sağlayabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada e, dozu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Aşırı hırslı olmak, çok fazla cesaret göstermek, inisiyatif kullanmak, düşünmeden hareket etmek ilerleyen süreçte bizi yaralayacak etkileri de beraberinde getirebilir arkadaşlar. Astrolojik olarak yeni aylar gerçekleştiği tarihten birkaç gün sonrasında kendini göstermeye başlar. İşte bir Nisan'da gerçekleşiyorsa bu yeni ayda, işte hafta sonu veya bir sonraki haftanın başlangıcında bizim için ne anlam ifade ettiğini daha net gözlemliyor oluruz diyebilirim arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili İkizler Burçları.